Merhaba. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hiranur beni trollemişti. Onu da izleyebilirsiniz. Kendi kanalında. Onun kanalının ismi WQ Hira. Evet, bugün Hira'yı trolleyeceğiz. Böyle görünmezlik iksirimiz var, çakmakımız var, TNT'miz var, lavımız var, okumuz var ve yayımız var. Allah. Aşağıda. Arkadaşlar şöyle işte. Şöyle arkadaşlar geliyor. Evet arkadaşlar, görünmez olduk.
Allah. Okey. Bismillah. Allah! Okçu var, okçu var, okçu var.
Arkadaşlar yarım kalbi kaldı.
Gel, gel, gel yeter. Bir yemek alayım. Başım. Abi şimdi bulup söylerim onu. Önce bir gidip yemek alayım. Canım da çok az. Canım bir yarım kalp.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Pustum buraya. Ama reklam yok. Arkadaşlar canı az diye vurmuyorum çok.
Canım çok az. Arkadaşlar.
Canı arkadaşlar yarım kalp kaldı. Şu an beni bir canavar sanıyor.
Oğlum okçu var. Şehrimizde iki tane okçu var, yardım edin. Hemen ortaya koşmam lazım. Ortaya Odel bana yardım et.
Arkadaşlar gidiyoruz valla. Canı da herhalde fullenmiştir.
Daha fullenmedi canım ama neyse. <laughs>
Arkadaşlar. Bana vurdu. Nerede şimdi bu? Acaba nerede?
Ya birisi beni mi gözetliyor? Ne yapıyor? Abi şimdi bana troll mü yapıyor? Anlamadım ki.
Arkadaşlar şimdi onda reklam girdi. Şimdi arkadaşlar bekleyin şimdi. Çok güzel şeyler olacak. Evet arkadaşlar. Yo. Nerede?
Ya şu oyuncu beni kovalayıp duruyor, o yüzden gitmeye istiyorum. Ah, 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 ölüyorum. Ah.
<laughs> Arkadaşlar o bana vurmuştu. Evet.
Ya.
Öldü arkadaşlar. Burada tüm eşyaları hiç dokunmayacağım. Arkadaşlar evet burada eşyaları. Birazdan buraya gelecek.
Hemen gidip eşyalarımı almam lazım.
Yok oğlum, arkaya gel, arkaya. 5 saniye gelmez. İçinde gelmezsen yakacağım eşyalarını lala.
Ya yapma.
Yaparım.
Ama ben sana böyle bir şey yapmadım.
Ben yukarıdaki öcü.
Yok.
Gelmezsen yakarım eşyalarını.
Yok. Yok bir de danayı yak.
Yakarım.
Allah.
Aa, ama vuruyorsun, bu haksızlık.
Çabuk al. 4 3 2 1.
Alamıyorum.
<laughs>
Aldım.
Burada da gel buraya.
Niye?
Seni öldüreceğim.
Niye?
Sana ne?
Allah'ım, oyunu kazandım. Hala sana ne diyor? Ben kovalıyor. Öldürürüm seni bak görürsen de.
Tamam, gelmiyorum.
Yarışmayı kazandım. Ya bak bak burada. Sinirimi bozuyorsun bak. Ama çok sinirim bozdun. Neyse gece görüşü iksiri içeceğim. Bye.
Evet arkadaşlar, trollümüz devam ki.
Gece görüşü iksirini içiyordum en son. Hepsini yok mu?
Arkadaşlar gece görüşü iksirini içti. Ekmek.
Evet. Üzerimize bakma.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi? Peşimden kovalıyor.
Nasıl kovalıyor? Şu an evde.
Ben otele...
Ulan Mahmut. Geçen bizi yakarak öldürüyordun.
Tam bu kaçıncı Mahmut? Lan ikinci Mahmut. Birinci Mahmut nerede?
Çocuk nerede ya?
Daha sabah ne güzel.
Yo, akşam oluyor.
Yo sabah. Güneş var ne güzel.
Evet arkadaşlar. Eve gel.
Ama benim gece görüş iksirim var.
Arkadaşlar evet. Gidiyoruz.
Aa, ne vuruyor?
Aa, beni görüyor.
Evet.
Ben de arkadaşlar direkt görünmezlik iksirini içtim. Ben eve gidip uyuyacağım. Ama bunda gece görüş var.
Hı hı.
O zaman arkadaşlar durun bakalım.
Ben otelin en üst katında uyuyacağım. Aa, vurma. Manyak. Geliyor. Git. Yap.
<laughs>
Git.
Arkadaşlar bunun bütün iksirlerini çaldı.
Ama onlar benim hakkım.
Bana ne? Ben de gece görüş istiyorum. O hız iksiri. Can iksiri. Başka var mı? Bu ne? Ne? Hadi uyu uyu. Uyu.
Yo, sabah bak.
Ya hayır o sen için ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet, devam.
Evet arkadaşlar devam ki. Devam ki. Aşağı indik.
Dı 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 dı.
Hız iksirimiz de var arkadaşlar. Bir de zıplama iksiri olsa üf. Şu merdivende. Evet arkadaşlar.
Ya.
Eşyalarını almadım. Eşyalarını almadım.
Yürü git.
Tamam dur.
Git, git, git.
Ya bekle, eşyalarını koy. Lan eşyalarını koyuyorum, eşyalarını.
Git. Git, git.
Arkadaşlar Hira'yı öldürdük.
Git.
Ya bekle, eşyalarını koyuyorum.
Koyma, git. Seni istemiyorum bir daha burada. Git.
Tamam bekle, ha, gidiyor.
Ölü müsün neyse.
Arkadaşlar şu an canım bir. Bir vursa ölürüm.
Niye vuramıyorum sana?
Ben gittim ki.
O ne?
Ben de gidiyorum. Evet arkadaşlar görünmezlikten çıktım.
Hoppa.
Kim öyle diyor?
Arkadaşlar. Şimdi reklam. Evet arkadaşlar, şu an canım 2. Gidip de bunun eski evinden
Ya.
yemek çalacağım.
Ya. Zaten yemeğim bir tane.
Bir tane ekmek aldım. Şu an arkadaşlar ben görünmezlikten çıktım şimdi. Hiranur'a gerçek halimi diyeceğim. Ve havuz keyfi de yapacağız. Beraber havuz keyfi.
Aşağı in. Abi sen beni mi öldürmüştün?
Yo. Oğlum kim seni öldürdü? Ben de onu öldürüyorum.
Gel anlatayım, gel anlatayım. Gel en üst kata gel anlatayım.
Ne oldu? Ha.
Gel, gel şuraya. Otur yatağa.
Kim seni öldürdü?
Gel. Beni tam 2, 3, 3 kere, 2 kere bir tane okçu geldi, böyle görünmezdik. Hiçbir şey göremiyorduk. Evdekileri görebiliyordum sadece.
Ha. O zaman bu kim ki?
Görünmezlik iksiri içmiş. Böyle gelip sandığımdan bir şeyler alıyordu.
Allah.
Bu sandığımın içinde görünmezlik iksiri vardı ya.
Onu bulsam öldürür müsün?
Bulsam öldürürüm de.
Allah arkadaşlar sıçtı.
Sen misin?
And thank you for watching. That's it.
Arkadaşlar. Hira.
Ne oldu?
Sana bir şey diyeceğim ama öldürme beni.
Tamam.
Aslında o bendim.
Tamam gel havuz keyfi yapalım. Umurumda bile değil. Havuz keyfi yapalım.
Arkadaşlar affetti, vallahi affetti.
Gel. Büyükler havuzuna gidelim. Bak.
1, 2, 3, Allah.
Oradan değil, oradan değil. Bak bak. Buradan niye merdiven koymuşlar?
Ben atlayacağım ama.
Bak. Ben burada. Ya. Abi.
Güle güle.
Abi gel şu parkurlar tekrar yapacağım şey. Merak etme.
Bir dakika. Hangi parkurlar?
Şey elmas.
Tamam. Arkadaşlar eski videomuzu hatırlıyorsanız seni ittirsem mi aşağı?
Hayır.
Hoppa. Evet arkadaşlar, eski günlerimiz.
Evet.
Eski videolarımız.
Evet. <laughs> Ne tattım.
Arkadaşlar.
<laughs> Ama değiştik. Ben
Evet arkadaşlar.
Aşı takvimi üzerinden aşılarını kolaylıkla Ayrıca istediğin veteriner kliniğini ziyaret edip masrafları sigortadan karşılarsın.
Ben bu çocuk şimdi ne yapayım? Kız kız. Hop hop.
Ne oldu?
Nerede şimdi bu kız? Yumruk vs ok. Neyse arkadaşlar.
Kanallarımıza
Ay, neyse arkadaşlar. Şimdi ben bu çocuk <laughs> ben vurmadım. Allah çarpsın ben vurmadım. Arkadaşlar Hira lava düştü öldü.
Yo düşmedim.
Oyun baga girdi arkadaşlar, Hira'yı öldürdü. Oyun iyi ki de baga girdi. O zaman ben şimdi bir saat oraya gitmekle uğraşmayayım. Hı. Neyse, neredesin? Oraya mı gittin ya? Bekle. Kapanışı yapacağız. Gel buraya.
Tamam. Arkadaşlar kapat.
Yanıma gel, yanıma. Beraber.
Ölüyor.
Öldün mü? Öl bakalım. Evin gel, gel. Havuzlu yere gel.
Öldüm zaten giderken.
Havuzlu yer.
Abiler tamam, çatışmaya devam.
Tut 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 tut.
Oh.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu da kadardı.
Evet.
Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>
<laughs>
Güle güle, bay bay.